Yedinci Söz. Şu kainatın tılsım-ı muğlakını açan Amentu billahi ve bi yevmil ahri ruhu beşer için saadet kapısını fetheden ne kadar kıymetdar iki tılsımı müşkül küşa olduğunu ve sabır ile Halık'ına tevekkül ve iltica ve şükür ile rezzakından sual ve dua ne kadar nafi ve tiryak gibi iki ilaç olduğunu ve Kur'an'ı dinlemek, hükmüne inkiyat etmek, namazı kılmak, kebarı terk etmek, ebedül abad yolculuğunda ne kadar mühim, değerli, revnaktar bir bilet, bir zad-ı ahiret, bir nur-u kabir olduğunu anlamak istersen şu temsili hikayeciye bak, dinle. Bir zaman bir asker meydanı harp ve imtihanda, kar ve zarar devaranında pek müthiş bir vaziyete düşer. Şöyle ki sağ ve sol iki tarafından dehşetli derin iki yara ile yaralı ve arkasında cesim bir arslan ona saldırmak için bekliyor gibi duruyor. Ve göz önünde bir dar ağacı dikilmiş. Bütün sevdiklerini asıp mahvediyor. Onu da bekliyor. Hem bu haliyle beraber uzun bir yolculuğu var. Nefyediliyor. O biçare şu dehşet içinde meyusana düşünürken sağ cihetinde Hızır gibi bir hayırhah, nurani bir zat peyda olur. Ona der, meyus olma, sana iki tılsım verip öğreteceğim. Güzelce istimal etsen o arslan sana musahhar bir at olur. Hem o dar ağacı sana keyif ve tenezzüh için hoş bir salıncağa döner. Hem sana iki ilaç vereceğim. Güzelce istimal etsen o iki müteaffin yaraların iki güzel kokulu gülü Muhammedi denilen latif çiçeğe inkılap ederler. Hem sana bir bilet vereceğim. Onunla uçar gibi bir senelik bir yolu bir günde kesersin. İşte eğer inanmıyorsan bir parça tecrübe et. Ta doğru olduğunu anlayasın. Hakikaten bir parça tecrübe etti, doğru olduğunu tasdik etti. Evet, ben yani şu biçare Said dahi bunu tasdik ederim. Çünkü biraz tecrübe ettim, pek doğru gördüm. Bundan sonra birden gördü ki sol cihetinden şeytan gibi dessas, ayyaş, aldatıcı bir adam çok zinetler, süslü suretler, fanteziyeler, müşkirler beraber olduğu halde geldi. Karşısında durdu, ona dedi: Hey arkadaş, gel gel beraber işret edip keyif edelim. Şu güzel kız suretlerine bakalım. Şu hoş şarkıları dinleyelim. Şu tatlı yemekleri yiyelim. Sual, ha nedir ağzında gizli okuyorsun? Cevap bir tılsım. Bırak şu anlaşılmaz iş, işi. Hazır keyfimizi bozmayalım. Ha şu ellerindeki nedir? Bir ilaç. At şunu, sağlamsın, neyin var? Alkış zamanıdır. Ha şu beş nişanlı kağıt nedir? Bir bilet, bir tayinat senedi. Yırt bunları. Şu güzel bahar mevsiminde yolculuk bizim nemize lazım der. Her bir desiseyle onu ikna çalışır. Hatta o biçare ona biraz meyleder. Evet, insan aldanır. Ben de öyle bir dessasa aldandım. Birden sağ cihetinden rat gibi bir ses gelir. Der sakın aldanma ve o dessasa de ki eğer arkamdaki arslanı öldürüp önümdeki dar ağacını kaldırıp sağ ve solumdaki yaraları defedip peşimdeki yolculuğu men edecek bir çare sende varsa bulursan haydi yap göster görelim. Sonra de gel keyif edelim. Yoksa sus hey sersem. Ta Hızır gibi bu zat-ı semavi dediğini desin. İşte ey gençliğinde gülmüş, şimdi güldüğüne ağlayan nefsim. Bil o biçare asker ise sensin ve insandır. Ve o arslan ise eceldir. Ve o dar ağacı ise ölüm ve zeval ve firaktır ki gece gündüzün dönmesinde her dost veda eder, kaybolur. Ve o iki yara ise birisi müciz ve hadsiz bir aczi beşeri, diğeri elim nihayetsiz bir fakr insanıdır. Ve o nefi ve yolculuk ise alem-i ervahtan, rahm-ı maderden, sababetten, ihtiyarlıktan, dünyadan, kabirden, berzahtan, haşirden, sırattan geçer bir uzun sefere imtihandır. Ve o iki tılsım ise Cenab-ı Hakk'a iman ve ahirete imandır. Eğer şu kutsi tılsım ile ölüm insanı, mümini zindanı dünyadan bostanı cinana, huzuru Rahman'a götüren bir musaraat ve burak suretini alır. Onun içindir ki ölümün hakikatini gören kamil insanlar ölümü sevmişler, daha ölüm gelmeden ölmek istemişler. Hem zeval ve firak, memat ve vefat ve dar ağacı olan müruru zaman o iman tılsımı ile Sani-i Zülcelal'in taze taze, renk renk, çeşit çeşit mucizat-ı nakşını, havari iriki kudretini, tecelliyat rahmetini, kemal-i lezzetle seyir ve temaşaya vasıta suretini alır. Evet, güneşin nurundaki renkleri gösteren aynaların tebeddül edip tazelenmesi ve sinema perdelerinin değişmesi daha hoş, daha güzel manzaralar teşkil eder.
Ve o iki ilaç ise biri sabır ile tevekküldür. Halık'ının kudretine istinat, hikmetine itimattır. Öyle mi? Evet, emri kün feyekune malik bir sultanı cihana acz tezkeresiyle istinad eden bir adamın ne pervası olabilir? Zira en müthiş bir musibet karşısında inne lillahi ve inne ileyhi raciun deyip itminanı kalb ile Rabb-i Rahim'ine itimat eder. Evet, Arif-i Billah azizden, mehafetullah'tan telezzüz eder. Evet, hafta lezzet vardır. Eğer bir yaşındaki bir çocuğun aklı bulunsa ve ondan sual edilse en leziz ve en tatlı haletin nedir? Belki diyecek, aczimi, zaafımı anlayıp validemin tatlı tokadından korkarak yine validemin şefkatli sinesine sığındığım halettir. Halbuki bütün validelerin şefkatleri ancak bir lamayı tecelliyi rahmettir. Onun içindir ki kamil insanlar acizde ve hafullah'ta öyle bir lezzet bulmuşlar ki kendi havl ve kuvvetlerinden şiddetle teberri edip Allah'a acz ile sığınmışlar. Aczi ve hafı kendilerine şefaatçi yapmışlar. Diğer ilaç ise şükür ve kanaat ile talep ve dua ve Rezzak-ı Rahim'in rahmetine itimattır. Öyle mi? Evet, bütün yeryüzünü bir sofrayı nimet eden ve bahar mevsimini bir çiçek destesi yapan ve o sofranın yanına koyan ve üstüne serpen bir Cevad-ı Kerim'in misafirine fakir ve ihtiyaç nasıl elim mi ağır olabilir? Belki fakir ve ihtiyacı hoş bir iştiha suretini alır. İştiha gibi fakrın tezyidine çalışır. Onun içindir ki kamil insanlar fakr ile far etmişler. Sakın yanlış anlama. Allah'a karşı fakrını hissedip yalvarmak demektir. Yoksa fakrını halka gösterip dilencilik vaziyetini almak demek değildir.